Arka...
Merhaba arkadaşlar, biz kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bugün çiftlikte gezerken Can'la tosunlara geldik ve burada bu tosunun önünde yem yok. Ama burada yem var. Buradaki yemlere uzanamıyor. Şimdi Can bu tosuna yardım edecek. Bu yemleri tosunun önüne koyacak. Tosun da yiyebilecek. Bakın arkadaşlar, bu tosunun önünde yem var. Bunların önünde yem var. Ama bu tosunun önünde yem yok. Bakar mısınız? Boş kalmış. Can şimdi ayağıyla yemleri tosunun önüne koyacak. Tosun da karnını doyurmuş olacak. Can, Tosun çok sevindi. Sen ona yardım ettiğin için, çünkü arkadaşlar yemlere uzanamıyordu. Şimdi karnı doyacak Tosun'un, değil mi Can?
Evet.
Aferin sana anneciğim, yardım ettiğin için çok mutlu oldum. Bak, Tosun da çok mutlu oldu. Sana teşekkür ediyor galiba. Aa! Can sana yem koydu Tosun, bakar mısın? Yiyebilirsin artık.
Tamam.
Can biraz daha anneciğim, biraz daha. Karnı çok acıkmış galiba. Bakar mısınız çocuklar? Hepsinin önünde yem var ama bu Tosun'un önünde yem yoktu. Ama Can ne yaptı? Onun önüne de yem getirdi.
Tamam.
Aferin sana anneciğim. Tosun şimdi karnını doyuracak. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.